Bir sabah korku ve telaş içinde saf bir çocuk Süleyman peygamberin yanına gider. Çocuk Süleyman peygambere der ki, "Ey Süleyman Hazretleri, bu sabah dört büyük meleklerden biri olan ölüm meleği Azrail'i gördüm der. Bana sert bir bakış attı, beni korkuttu der. Ey Süleyman peygamber, her şey senin emrinde, rüzgara emir ver. Beni Hindistan'a uçursun, yaşım daha çok genç, ölmek istemiyorum der. Süleyman peygamber bu saf çocuğa acımış ve üzülmüştür. Bir emriyle rüzgar çocuğu Hindistan'a götürdü. Süleyman peygamber günün ilerleyen saatlerinde Azrail ile karşılaşır ve ona, "Ey Azrail, bu sabah küçük bir çocuğa kızgın ve sert bir ifadeyle neden baktın, neden onu ürküttün der. Azrail ise Süleyman peygambere döner ve şunları söyler. "Ben o çocuğu korkutmak istemedim, sadece şaşkınlığımı gizleyemedim der ve hemen ekler. Allah Teala bu akşam bu çocuğun canını Hindistan'da almamı emir etti. Bu nasıl mümkün olabilirdi ki çocuğun 100 tane kanadı bile olsa bu akşam Hindistan'a gidemez. Bu nasıl iştir diye hayretler içerisinde kaldım der.